Bir bağlamaya oldu. Benimki de geliyor. Ama gelmiyor. Geliyor ya.
Düşerse zaten.
Şey yaptıktan sonra işte kemeri çek. Bağlıyor. Bak. Çektikten sonra bunu çek, bağlıyor. Evet. Benimki de öyle oldu.
Mr. Hazar Geçin.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Daha önce çektiğim videoda Katar'dan Türkiye'ye dönmek istediğimizi ve başımıza gelenleri anlatmıştım. Hangi sorunlarla karşılaştığımızı veya daha sonraki süreci. Şimdi biz geldik Türkiye'ye çok şükür. Yurtlara yerleştirildik. Bu herhalde bir 6. gün falan oluyor. Bir 9 gün kaldı karantinamızın bitmesine. Yani bir şekilde geçiyor. Ben de bu süre bitmeden önce hani bazıları zaten ben de buraya gelmeden önce internetten o kadar araştırmıştım, bakmıştım. İşte YouTube'da olsun. Nasıl odalarda kalınıyor, neler veriyorlar, işte neye ihtiyacımız olacak oraya gidince diye bakmıştım. Şimdi ben de aynı şekilde bununla ilgili video çekip merak edenler meraklarını gidersin diye bilgilendirmek amaçlı çekmek istedim videoyu. Gözlerim de bayağı şişmiş çünkü sabah akşam uyuyoruz yani, yoksa başka türlü zaman geçmiyor. Yani ben de bu süreçle ilgili insanlar bilgi alsın, kafalarındaki soru işaretleri giderilsin istedim. Odayı gezdireceğim size. Bize neler bırakmışlar, hangi ihtiyaçlarımızı karşılamışlar veya bu süreçten sonra yurda yerleştirdikten sonra ihtiyaçlarımız nasıl gideriliyor, taleplerimizi nasıl karşılıyorlar, bununla ilgili videomuzu hazırlayalım. Şimdi ben giriş koridor çekeceğim ama acaba yasak mı tam bilmiyorum. Şöyle. Her kapının yanında bir tane sandalye var. Geceleri bu sandalyenin üzerine yemekler bırakılıyor. Herhangi bir temas olmadan yemeklerimizi alıyoruz. Tamam. Girdiğimiz zaman sağda şöyle bir tane dolap var. Bu yurtta kalan arkadaşlara verilmiş dolaplar. Geldiğim zaman içi boş zaten. Ben işte getirilen kahvaltılardan falan, Ramazan olduğu için de zaten fazla yiyemiyoruz. Böyle bıraktım. Normalde günde 3 öğün veriliyor yemek. Sabah, öğle, akşam diye. Ama oruç tutanlar için sadece sahurluk bir de iftar yemeği geliyor.
İlk gün biz bunu bilmiyorduk tabii. Sadece sabah, öğle, akşam da geliyordu. Ben de yiyemedim tabii, böyle tuttum burada. Su geliyor devamlı, fazla fazla sularımız var. 3 tane dolap var. Bu yurtta kalan arkadaşlara ait. Yani apar topar gittiklerini ispatlayan şöyle sadece bir çekmece açayım. Yani olduğu gibi hemen doldurup çıkmışlar evden. Yani onlara da teşekkür ederiz odalarını bize açtıkları için. Şurada ne varmış? Şu süt tozu herhalde, şeker, bir kahve var. Yani her şeyini bırakıp gitmişler. Lavabo var. Şampuan, duş jeli. Bunları bizim için bırakmıştı yetkililer. El sabunumuz var. İşte odanızı temizlemek için çamaşır suyu, yüzey temizleyici var. Yani diş macunu, diş fırçası bırakmışlardı bizim için. Şurada bir boy aynamız var. 3 tane yatak var. Herkes tek kaldığı için odada sadece bir tane yatağa çarşaf, yorgan serilmiş. Diğerleri boş. Şurada bugün bırakıldı. İsteyen kirli ise çarşaflarını değiştirsin diye. Şurada 2 tane, bir de şurada 3. masa var. Şurada ışıkları var bunların. Yani her öğrenci kendi masasında geceleri ışık kimseyi rahatsız etmesin diye alttan koymuşlar. Şöyle çöp poşeti bırakmışlardı bize. Çay, şurada çay, kahvemiz var. Şeker. Şu peçeteleri bıraktılar fazla. Bardaklarımız var. Altta bir tane kettle var. Su ısıtıp çay kahve yapmamız için kendimize. Oğlum ben <laughs> şöyle şunu herhalde bir ayakkabılık diye düşündüm. Bilmiyorum öğrenciler ne için kullanıyor. Daha önce hiç yurtta kalmadığım için. Eğer farklı bir amaç için kullanılıyorsa kusura bakmasınlar. Özür diliyorum yani. Ben ayakkabılarımı koydum. Hani onlar dolaplara koymuş ama yani ayakkabılık diye düşündüm bunu. <laughs> Kusura bakmayın. Yani dolaplar öğrencilerin ürünleriyle, eşyalarıyla dolu olduğu için ben de kendi çantamı bu şekilde açtım. İhtiyacım olanı buradan alıyorum. Yani dolaplara hiçbir şey koymadım. Ve birkaç atıştırmalığım var. Bu karantina sürecinde atıştırmalık yiyip yiyip kilo almamak için. Fazla bir şey yok. Bunlar gelirken Katar'dan getirmiştim zaten. O da böyle tek bir girişli sadece. Bazı insanlar şikayet ediyor. İşte odalar çok kötü, küçücük, daracık, işte kümes gibi diye. Kimse kusura bakmasın, tek başına kalıp kümes gibi geliyorsa burada 3 tane insan yaşıyor yani. Koca erişkin öğrenci yaşıyor. Yani bu süreç içinde onların da yaşadıklarını, nasıl odada kaldıklarını, nasıl şartlarda bulunduklarını öğrenmiş oluyoruz.
Bu da bir ders olsun yani o düşüncede olan insanlar için. Yani petek var burada. Ben en sevindiğim odaya girdiğim zaman şu görüntüydü. Katar'da bu kadar yeşillik yok. Yani Türkiye'ye geldiğimiz belli oldu. Nimetleri saymakla bitmez tabii ülkemizin. Yani normal caddeye bakıp yola bakmasındansa, onca araba sesindense bu şekilde yeşillik, doğaya bakmak çok daha iyi oldu benim için. Neyse, daha sonra şöyle birkaç kağıt var bize verilen. Şunda bilgilendirme yapılıyor. İşte yemek saatlerini, işte çamaşır saatleri şurada. Neyin ne zaman yapılacağı saatlerine kadar yazmışlar. Tarihleri belli. Alışveriş günleri var burada. 3 ayrı parça yapmışlar. 14 günü 3'e bölmüşler. Genelde siparişi verdiğiniz günün ertesi günün de ürünler geri size ulaştırılıyor. Yani ilk gün toplanıyor, ikinci gün size getiriyor siparişleri. Buradaki özel ihtiyaçlar, hani sağlıyorum kola alabilirsiniz, çekirdek alabilirsiniz. Ne bileyim, hani ben turşuyla süt al demiştim. Zaten süt de veriyorlar. Yemekler de yeteri kadar geliyor. Özel ihtiyaçlarınız, sigara içen varsa sigaranızı aldırabiliyorsunuz. Yani yurda girip de bütün her şeyden mahrum kalmıyorsunuz. Yani ihtiyaçlarınızı gideriyorlar. İşte peçeteniz bitince istiyorsunuz, çayınız bitince istiyorsunuz, şampuanınız biterse istiyorsunuz. Her şeyi getiriyorlar. Yani çalışanlar da çok iyi insanlar. Yani o da bu şekilde. Daha hani var birkaç şey daha, işte çekmecelerde falan el sabunu ayrı, kalıp sabunu da bırakılmış. Duş almak için falan. Birkaç önemli bilgi vereyim. Şöyle, biz yurda gelmeden önce havalanındayken ateş ölçüyorlar tabii. Ateş ölçürken bir tane arkadaşımızın ateşi yüksek çıktı. O arkadaşımızı hemen aldılar, ayrı bir bölüme götürdüler. Zaten Türkiye iner inmez de hastaneye götürüldü hemen, işte test yapılması için. Zaten öğrendik, 2 gün önce falan getirilmiş, ateşi düşmüş, normal, herhangi bir sıkıntısı yok çok şükür. Havalanındayken çantalarımızı falan çıkardılar önce, biz daha hiç uçaktan çıkmamıştık. Çantalarımız hepsi çıkarıldı, tek tek dezenfekte edildi. Bir meydana toplandı ortaya. Biz Ankara diye uçağa bindik. Genelde böyle olmuş. İstanbul ya da Ankara diye biletler kesiliyormuş. Ama bunlar genel bir bilet kesim yerleri oluyor, illeri. Ama herhangi İçişleri Bakanlığı'nın bileti yurtlara götürülüyoruz. Yani Ankara, İstanbul görünce sevinmeyin, Ankara'ya ya da İstanbul'a gitmiyorsunuz. Doğuya da olabilir, Anadolu'ya da olabilir veya Ege'ye de olabilir. Bizim Ankara inmemize yarım saat kala anons yapıldı. İçişleri Bakanlığı'nın verdiği talimatla İzmir'e inecek uçağımız diye.
Biz de dedik fark etmez. Hani karantina karantinadır. Her yere gidilir yani. Biz de İzmir'e indik. Daha uçaktayken dediğim gibi çantalar meydana toplandı, dezenfekte edildi. Sonra otobüsler geldi. Nereden baksam bir herhalde 14-15 tane otobüs vardı. Yani dikkatimizi çeken otobüslerin üzerinde Manisa yazması. Dedik acaba hani bunlar aracı mı oluyor yoksa acaba Manisa mı diye düşünürken sonra dediler ki Manisa'ya gidilecek. Bayağı bir sürdü yani 1,5-2 saat boyunca uçağın içinde bekledik. Tek tek pasaportlar okundu listeye göre. İkişer, üçer kişi olarak indi herkes uçaktan. Çantalarını alan otobüslere yerleştirildi. Her sıra koltukta birer kişi sosyal mesafe diye. Otobüslere bindik, yurtlara getirildik. Yurtlara getirildikten sonra herkes sıraya giriyor. Tabii şu aklınızda olsun. En yakın arkadaşınız veya tanıdığınız biri varsa onunla mümkün olan kadar arka arkaya olmaya çalışın sıradayken. Çünkü odalar genellikle yan yana ya da karşı karşıya denk geliyor. Eğer sıranın önünde 3-4 kişi, 5 kişi varsa yani kim bilir arkadaş nereye gidecek. Çünkü bazen buradan kapıyı açıyoruz, karşıdan karşıya sohbet muhabbet de ediyoruz. Yoksa geçmiyor zaman yani. Aklınızda olsun. Arkadaşınıza yakın olmaya çalışın. Grup kuruldu zaten. Grupta yurdun kurduğu bir grup. Yöneticiler var işte. İhtiyaçlarımız olduğu zaman ekstra oradan yazabiliyoruz. Bütün ihtiyaçlarımızla ilgileniyorlar. Ayrıca şu var. Yurtta kaldığınız süreden sonra, karantina süreci bittikten sonra AFAD ekipleri yeni bir organize ile herkesi toplayıp bulunduğu illerin merkezi otogarlarına götürüyor. Ben İstanbul'da oluyorum. Esenler ya da Harem otogarına götürüleceğim. Siz de bulunduğunuz ilin zaten bilirsiniz otogarlarını yakın bölgelerdeki. Oralara götürüleceksiniz. Bununla ilgili aklınıza bir şey olmasın da şu da olabilir. Dediğim gibi dün değil diğer gün vermişlerdi. Liste veriyorlar. Aileniz mi gelip alacak ya da siz mi gideceksiniz diye otobüsle. Orada işaretliyorsunuz. Aileniz eğer bulunduğunuz ilin kaymakamlığına gidiyor. Sizin olduğunuz ilin adresini veriyor. İşte kaldığınız yurdu vesaire. Bununla ilgili bir izin kağıdı çıkarıyor. Bu izin kağıdı ile beraber yola çıkıyor. Normalde şehirler arası ulaşım yasak olduğu için bu süreçte böyle ilerliyor. Bildiğim, öğrendiğim kadarıyla bu yani. Bu şekilde karantina geçiyor yani. Nasıl geçtiğini de anlamadım. Hani zaman geçmiyor, devamlı uyuyoruz diyoruz ama sonra bir bakmışsınız 5-6 gün geçmiş yani. Bir şekilde geçiyor.
Yurt dışına gelmek isteyen olan arkadaşlar varsa hiç sıkıntı yapmasın. Adı karantina. Kapı kapalı, odada oturuyorsunuz. Çok düşünecek zamanınız oluyor. Her şeyin kıymetini anlıyorsunuz. Ailenizin değerini biliyorsunuz. Sağlığınızın kıymetini biliyorsunuz her şeyden önce. Bu şekilde. Varsa merak ettiğiniz belki atladığım şeyler olabilir. Devamlı onu dediğim gibi devamlı uyuduğumuz için böyle artık kafa eskisi gibi çalışmıyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.